Kağıt katlama sanatıyla yıldız nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için kare şeklinde bir origami kağıdı ya da bir A4 kağıdına mümkün olan en büyük kareyi çıkartarak da yapabilirsiniz. Bir de makasa ihtiyacımız var. Buradan keseceğiz. Şimdi makasla buradan kesiyoruz. Yıldız yapmak için en uygun olan geometrik şekil beşgen. Şimdi yardımcı doğrular yapacağız. Her kenar için yapıyoruz. Her kenardan katladıktan sonra şimdi ikinci yardımcı katlamamızı yapacağız. Burada beşgenimizin her köşesine şöyle bir katlama var. Bu katlamaları beşgenimizin dışına doğru bu katlamamızı beşgenimizin dışına doğru katlıyoruz ve biraz önce kenarları katlamış olduğumuz yardımcı çizgilere kadar buna devam ederek bu yardımcı çizgileri yatırıp bu kenarı şurada bir katlama yeri oluşturuyorum. Bunu her köşe için tekrarlıyorum. Burasını yıldız şekline getireceğim. Onun için şuradaki oluşan beşgenin tam orta noktasına beşgenin her köşesini katlayacağım ve yıldızımın bacağını da düzgün bir şekilde oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi şurada gördüğümüz gibi. Bunu bütün köşeler için tekrar ediyorum. Yıldızımız bitti.